Tarık'tan da anlayacağınız üzere <laughs> İstanbul'dayız. Şu anda Pendik'te bir scooter arayışına geçtik. Çünkü BİM'e Segway Ninebot E2 Plus gelmiş.
Plus aynen.
Şimdi tek tek BİM'leri dolaşarak arayacağız, bulmaya <laughs> çalışacağız. Elimizde bir liste var. Listeyi de ekran görüntüsünü şöyle koyayım sizlere. Umarım buluruz. Umarım Ninebot'a ulaşırız. Durduk yere heves ettik çünkü Atakan'da gördüm. Atakan'da gördüğüm gibi çocuk gibi canım istedi yani ve çocukluğumuzun bir işte böyle bir özlemi vardır ya, onu yaşadım. Gelin beraber Ninebot almaya çıkalım.
Oğuzhan abi koridorda en son Atakan'ın scooter'ı almış sürüyordu gidiyordu.
Evet, sesi de güzel ama.
<laughs> Bir şey veriyor.
Yani sesi falan hoşuma gitti.
Ben hoparlör mü var diye düşündüm.
Bence hoparlörden veriyor.
Bir havalı Ioniq 5N gibi böyle vuuu diye gidiyor.
Evet. Hızlı
Gayış paketi edition.
özel Egea'mıza geçerek şöyle bayırlara çok fazla çıkmadan yolumuzu bulacağız. Hadi gidiyoruz.
Yağ var mı yanında?
Yağ var. Yakmıyor oğlum ya, öyle şeyler demeyin. Arabanın piyasasını düşürmeyin arabamın.
<laughs>
Anahtar nerede? Anahtar çalıştırma.
Az önce koydun eline.
Evet. Ya bu anahtar olayı var ya, çok can sıkıcı bir şey ya. Bir arabada özellikle anahtar çalıştırma olacak. Gidiş önemli değil de çalıştırma lazım. Bu duyduğumuz ses lastik basıncı. Benim bindiğim her arabada lastik basınç sensörü bir lamba yakıyor. Bunda da onu yaşadık. Şu anda neredeyiz? Queen Park'tayız.
Pendik. Pendik.
Pendik.
Pendik pazarının oradayız.
Tamam.
Namı diğer yanlama yeri.
Sen daha iyi bilirsin buraları.
Şimdi arkadaşlar ben Oğuzhan abi bir halkın önüne sizin önünüze atmak istiyorum. Şöyle ki.
Evet.
Ben diyorum ki Oğuzhan abiye gerçek bir scooter alalım. Gerçek bir motosiklet alalım diyorum.
Evet. Yok.
Yok.
Olma. Yani şu an için olmaz diye düşünüyorum.
Abi vallahi çok rahat bir şey ya.
Sponsor çıkarsa ama tabii ki her şey.
Ya.
Motor piyasası da şu anda bence bir belirsizlik içinde. Bir sürü 50'lik motor var. Sen daha net görmüşsündür.
Hı hı, hı.
Hangisi iyi, hangisi kötü, verimli ya da Honda gibi işte Japonlara mı geçmek gerekiyor? Mesela Dio baktın mı sen alırken? Ben onu merak ettim. Soracaktım sana.
Baktım hepsine. Hemen size kısa bir özet vereyim.
Evet.
Aldığınız motorda eğer ki B ehliyetle kullanmak istiyorsanız 50'den 125 Cappuccino'nun var. Aurora'nın var. Cuba Grace'in benim aldığım motorun var.
Bana öyle geliyor ki bu motorların hepsi aynı.
Değil.
Doğru mu? Değil mi?
Aslında çoğu aynı bu.
Yani o motor blokları aynı mı?
Değil.
He.
Dışında atıyorum Cappuccino'na da siyah blok deniyor.
Hepsi Vespa'ya benziyor.
Lakabı öyle. Birinde gri blok, birinde Honda blok diye geçiyor.
300'e Ami alırım, her yere giderim Ami'yle. Ya tabii burada şimdi arkadaşlar bir motora girdik ama bizim buradaki hedefimiz elektrikli bir scooter'dan bahsediyoruz. Yani biz şu anda küçük, minnak bir scooter alacağız.
Ben ufak bir seni halkın önüne atayım. Belki yorumlarda zorlarlarsa alırsın diye şey yaptım.
Tamam inşallah yani paramız, bütçemiz olursa, ama dediğim gibi ilk önceliğim ATV benim her zaman. Yani kesinlikle ben scooter'la zaten trafiğe çıkmam zaten ya.
Harbi mi ya?
Biliyorsun ben bagajı açacağım bunu. Nereye götürebilirsem oraya götüreceğim yani mantığım o.
Sen en çok var ya Kartal Sahil'de onların videosunu çok çekeceksin, ben söyleyeyim.
Heh. Aynen öyle. Kartal sahilde yürüyüş yaptığımız yerlerde.
Özellikle Maltepe'ye çok gitmeye başlayacaksın bu yüzden. Çünkü Maltepe'deki dolgu alanda o scooter kullanman için çok geniş alanlar var.
Hı. Evet.
Kartal'da biraz daha sıkışıyor yol. İnsan kalabalığı artıyor da.
Ben sürekli oradayım bu arada yani o genişletilmiş alandayım. Oraya çok geliyorum.
Dolgu alan çok iyi.
Şimdi bizler bayileri, BİM bayilerini gezmeye gidiyoruz.
Bakalım neler bulacağız, nelerle karşılaşacağız hep beraber görmüş olacağız. Öncelikle burada Aydınlı tarafında çok fazla BİM olduğunu ve oraya fazla ürün geldiğini gördük. Aydın da bize yakın zaten. Hemen bir 20 dakika içerisinde gelmiş olduk. Birazdan sizlere görüntü alacağım. Yaya geçidi yok, bir şey yok. Ya medeniyet neredesin medeniyet?
Dağdan indim şehre.
Abi ben de seni çekeyim bari.
Medeniyet üniversite ismi olmuş. İlk BİM'imizi gözümüzü kestirdik. İlkini de bulursak büyük bir avantaj. Ama olmayabilir ana yol üstünde. Bakalım. Evet arkadaşlar bakalım BİM'de var mı? Herkes sabah gelip bakmış. Atakan sen sabah kaçta aldın? 10'da mı aldın?
Abi ben sabah 8.30'da BİM'in kapısına gittim.
Ya ama 8.30 açılmıyor ki oğlum.
Abi kapıya gittim işte. <laughs> Erkenden gittim, sıra bekledim.
Abi ciddi bu arada. Herkes sırada bekliyor öyle şey için. Ben bilerek söyledim Atakan'a.
He.
Ben sabah teyzelerle birlikte girdim.
Sabahları sıra mı oluyor?
Abi şu ürünler için teyzelerle birlikte sıraya girdim ben sabah.
Ama böyle teyzeler gibiydi.
Onların Ninebot'la alakası yok ama değil mi?
Yok yok yok.
Evet bakıyoruz.
Buraya da çıkarmış. Buraya depoda da olabilir.
Bisikletler var.
Bu eski, bunun eski olduğunu biliyorum.
Evet. Çapa makinesi mi alsak? Televizyonlar var.
Siyah bir kutu abi, direkt belli ediyor kendini.
Siyah bakalım. Ne oldu, çağırdılar mı?
Kötü bir haberim var.
Nasıl? Hiçbir yer yok mu?
Hepsi bitmiş.
Yok canım. Uyduruyorsun şu anda.
Hangi yarısı sordular? Ben inanmadım ya.
İçeriden sordum. Al bak hepsi bitmiş. Yok yok ama bir şey burada başka bir şey dediler. Anlamadım.
Bakalım.
Nedir?
Ha, var mıymış?
Tek attık be.
Hay maşallah, teşekkürler.
Tekte denk geldik be.
Güzel oldu.
Alacaksınız değil mi?
Tabii.
Evet. Bu işte.
Oğlum, hani yok kalmadı diyordun.
Espri abi.
Ben de var ya.
Ufak bir tepkine şey yapayım diye.
Allah'ım ya.
Ufak bir aksiyon.
Dedim bugün uğraşacağız.
Okuyor mu? Ben açılmadı.
Şanslı adamsın abi.
Bayağı da büyükmüş bu arada.
Şanslı adamsın. Vallahi şanslı adamsın.
Yani bak adam sabah 10'da almaya gitmiş. Ben öğlenleyin geldim.
Öğleden denk gelişi abi şans.
Biz yere çok kalabalıktı. Yer yoktu diye çıkarmadığımız için de kalmış olabilir.
Yani millet geldi baktı baktı gitti.
Sizin şansınıza.
Ben de sabah depodan çıkarttırdım vallahi. Başka birinden aldım, depodan çıkarttırdım.
Karşıdan aldı çocuk.
13,90.
Sabah 8.30'da BİM'in kapısında bekliyormuş.
Vallahi 8.30'a gittim. Teyzelerle birlikte bekledik. Onlar teyzeler bir şey çok iyiydi.
Nasıl bir duyguydu?
Onlar mutfak ürünü almaya geldi beni ite ite. Ben direkt scooter'ı sordum. Ben scooter'ı aldım gittim.
Ben çocuk scooter'ı anladım sorduğunu.
Abla onları çok aldılar.
Evli gibi durmuyorumdur. Bu evli.
E2 Plus.
Evet.
Plus, aynen. Kutusu falan güzelmiş.
Güzel.
Ben
Ben de kutusunu ilk defa görüyorum. Ben kutusunu görmedim.
Dev gibiymiş abi. Bu harbiden Ege'ye zor sar.
Hı?
Made in China.
Ben sana söyledim de rahat ol, rahat ol.
Arabanın arkasında bir de çocuk arabası var biliyor musun? İşin garibi.
Sana söyledim. Dedin ki ofise bırakalım.
Yo yo sar sar, sıkıntı yok.
Olmadı ben süre süre gelirim. <laughs>
Evet arkadaşlar ilk anda bulduk. Çok hızlı oldu. Törende çıkarıyormuşsunuz gibi oldu ama.
Doktorum, tamam.
Buyurun geçin.
Açılın yollar, açılın yollar.
Teşekkür ederim taşıdığınız için. Aa, altına böyle ışık veriyor.
Abi RGB bir de kumandadan kontrol edebiliyorsun.
Şimdi dediğiniz şey bu.
Kumanda yok lütfen. Telefonum mobil uygulama abi.
Telefondan özür dilerim.
Tesla gibi abi.
Tesla 2.
Tabii abi küçük Tesla'm var artık.
Ki şu an. Ya ben tutuyormuşum zaten.
Abi nasıl tutayım? Abi çok ağır değil ki, 18 kilo falan böyle. Olursa babam şimdi çok mutsuz olur.
Olacak olacak.
Taksitle satış dedim. Tekrar deneyin isterseniz.
Tamam. Şifreye girelim.
Bakmıyoruz abi. Ben kamera açmıyorum.
Ben baktım valla.
<laughs> Baktınız mı?
Ben baktım ne olacak?
Ben benim kameram kapalıydı abi.
Zaten limitim dolu, o yüzden bir şey alamazsınız. Ha.
Ofisi biraz dur da telefonda mesaj geldi.
Onaylayayım mı? Evet, 18 kilogrammış. Şöyle özelliklerini göstereyim. Bunları detaylı bir şekilde açacağız.
Çok mutlu oldum ha. Kendim almış gibi mutlu oldum.
Bende de öyle şey var. Böyle kendime yoldaşmamış gibi hissediyorum ama çok alakasız.
Benim hiç alakam yok ama.
Durduk yere beni borcu soktular ya.
Abi asıl özellikler burada.
Nerede? Heh. Heh, evet, dediğin doğru bak. Arkadaşlar şöyle göstereyim, okursunuz. Oğuzhan Yıldırım. Şöyle 500 watt, 8.1 inç. Dual braking system diyor.
Yani
Ha,
Abi tek şey var.
önü...
teke basıyorsun ama ikisi biraz sıkıyor.
İkisi birden sıkıyor.
Aynen.
Ha, güzel, fren önemli.
Olmaz sağ koltuğa.
Sağ sağ.
Dur bakayım.
Yavaşça bir ittir bakalım abi. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yeni borçlar yükleniyor. İyi maksimum derecede kullanıyoruz. Bir şey olmaz. Sapanca'da gezeceğim ya sahilde. Şu anda Dragos sahildeyiz. Şöyle gördüğünüz üzere aracımızı park ettik ve artık kutu açılışımızı yapma zamanı geldi. BİM'de satılan Segway Ninebot nasıl bir ürünmüş beraber görmüş olacağız. Almak isteyenler için de en azından bizler bir aslında örnek teşkil etmiş olacağız.
Kutusu çok havalı ya.
Su havalı ve harbiden biraz da ağırmış.
Ben taşırken fark ettim abi.
Evet. Ama belki de kendi cihazın kendisi kaç kilogram?
Abi o da 15 kilo falan. İçinde çok bir şey yok abi.
Oo.
İçinde bir şarj aleti var.
Martı taka bir rakip çıkıyoruz şu anda.
Rakip.
Bence burası gayet güzel. Özelliklerini sizlere BİM'de göstermiştik aslında. Şöyle tekrar bir göstereyim.
Top speed gidersen 20 km diyor abi. Normalde 25 km gidersin.
25 kilometre görürsün diyor. Güzel.
Abi bu arada bilgi vereyim. İnternetteki sitelerde 350 watt falan yazıyor buna. Kendi kutusunda 500 watt yazıyor. Maksimum güç olarak.
Hangisi doğru sence?
Ben kutudaki inanırım abi. Marka yazdıysa boş yazmamıştır.
Ben de kutuya inanırım bu arada.
Yani.
Ha, kutuya da şey yapabilir.
Peki bu 30 bin liralık olan kaç wattı?
Abi onlar birkaç bin watt galiba yanlış bilmiyorsam. Çünkü onlar 50-60 falan görüyor.
He.
Ama daha ağır motor yani.
Bu kaç? Ha, bununla en fazla hızlı olarak 25 kilometre göreceğiz.
Abi şeyde sabit gazda öyle ben yokuş aşağı 27 gördüm ama yolum bitti o ara.
Ama 25 de güzel bir hız ya. Şimdi şu durum var. Martılar 15 falan görüyor galiba. Sınırlama geldi ya son zamanda.
Bilmiyorum. Hiç kullanmadım ben.
Evet, ben öyle biliyorum. Şimdi kutumuzda bu bölüme baktık. Yukarıda şöyle detaylarımız var.
Anahtar var mı?
Arkadaşlar bu hani standart öyle Çin malı ürünler gibi düşünmeyin. Bu kesinlikle işte kendini kanıtlamış. Hatta bunun şeyleri var.
Go kart gibi olanları.
Go-kartları var. Abi müthiş go-kartlar. Yani çok güzel görünüyor ve 100 bin lira o go-kartlar.
Var mı?
Evet.
Hiç bilmiyorum.
Çok pahalı elektrikli go-kartları da var. Ama bu biraz daha başlangıç seviyesi. Bizim de hevesimiz vardı. Sapanca'da gezmek için ne lazım dedik. Scooter lazım dedik. Gördük Atakan'dan. Aldık diyebiliriz. Şöyle. Harbiden bu bıçak gibi ya. Ha, açıldı. Kendini bıraktı.
Bu ne zaman çıkmış acaba Atakan? Araştırdın mı hiç?
Abi hiç araştırmadım.
Yeni bir ürün mü yoksa yıllardır var mı acaba?
Biraz eski. Çok yeni değil ama çok eski değil.
Çok yeni değil.
Yeni deneyebilir abi ya.
Gene iki. Evet. Şimdi bizim o her olayı çözecek olan aylınımız. Değil mi Tarık?
Ha evet. Frenini onunla ayarlayacağız.
Tamam. Tamam. Şu bölümleri alıyorum.
Orada şarj aleti.
Ha evet. Aa, burada şeyler de var.
Aynen.
Onlar ne? Aa, yurt dışı Çin falan dönüştürme
Dönüştürücüler.
Evet.
şeyleri.
Aynen öyle.
Bu arada kendi şarj aleti çok güzel.
Vay be.
Bunlar direkt çıkıp yerine giriyor abi. Üstüne eklemeye gerek yok.
Kaç saatte şarj oluyormuş?
Daha denemedim abi. Ben de bugün aldığım için.
Tamam. Burada da şöyle şarj cihazımız standart bir ürünümüz var. Kaç wattmış bu şarj cihazı? 24 volt yani bu cihaz. Normalde 5 volttur.
Sanayi tipini ama
Telefonları 5 voltla şarj edersin. Ve 1 ampermiş. Yani 25 wattlık bir cihaz var. Aslında Samsung telefonların hızlı şarjları var ya.
evet.
Onlarla denk. Öyle söyleyebilirim. Ucu da kendine özgü bir uç. Şöyle çıkarıyoruz. Evet, bu da zaten koruma ekipmanı. Şimdi bir dakika, buraya aldım. Evet. Bu bayağı büyük bir şey bu aslında. Yani oyuncak denebilecek bir şey değil yani bu aslında.
Orada.
Bu ulaşım aracı olarak da kullanılabilir yani.
Aç abi.
Burada bir şey kalmadı galiba Atakan, değil mi?
Abi burada bir işimiz kalmadı.
Kalmadı, tamam. Hatta şu kutuları da atayım. Bununla bir daha uğraşmayacağız. Şöyle koyayım. Bunu arabaya koyarken katlama sistemi var mı?
Evet evet.
Var abi, çok basit katlanıyor.
Bunların hissiyatı falan çok güzel abi. Yani aslında kaliteli bir ürün olduğunu. Bu genelde plastikten anlarız ya mesela kalitesini. Bayağı güzel hissettiriyor.
Benim motordan daha sağlam.
<laughs> Daha sağlam görünüyor.
<laughs> Daha güzel.
Rengi de çok güzel. Şöyle nardo renkte. Tarz duruyor yani.
Sana çok yakıştı bu arada ya.
Oldu mu diyorsun?
Abi sportif şeyler sana gidiyor.
Havalı yani. Yok, çok havalı.
Çok iyi. Evet, oynuyor bu.
O tam oturması lazım bunun.
Ne yapacağız? Heh.
Aa.
Peki ben bunu taşırken onu şuna basıp çıkaracak mıyım?
Abi şöyle.
Hı.
Şöyle çekiyorsun.
Tamam.
Böyle yapıyorsun. Bak katlanıyor biraz daha.
Ha, bir dakika, bunun katlama mekanizması da var.
Sonra şu zil yeri abi şu tam uca giriyor. Bak şu biraz daha solda abi.
Sollu. Ha şu.
Aynen o alt oraya giriyor, bitti abi.
Oo, ses de çıkarıyor ha girince.
Abi şöyle kaldırdığında geliyor bundan sonra. Böyle taşıyorsun.
Şöyle arkadaşlar, tek kolunuzla rahatça taşıyamazsınız çünkü <laughs> ağırmış, evet.
Biraz ağırmış değil mi?
15 kilogram ciddi anlamda var, evet. Yani bununla ama nedir? Marmaray'dan Marmara'ya geçerken kullanabilirsin abi.
İlk yapacağımız abi bununla şurada iki tane vidası var, onları sıkmak.
Bu şimdi sallanıyor. Bunun niye sallanıyor? O sıkmadığımız için mi?
Sıkınca abi evet.
Aynen.
Oğlum tanıtım ben yapacağım zannettim. Atakan yapıyor. Aslında
Abi çok, abi vallahi biraz rol çalmış gibi oldu ama.
<laughs>
Yo yo, çok keyif alıyorum. Çok sağ ol.
Sabah ben hepsini öğrenince.
Çok sağ ol. Güzel oldu evet. Arka fren lambası var gördüğüm kadarıyla.
Ve çakarlı.
Her şakarlı yanıp sönüyor.
Çakarlı. Frene bastığında çakar yanıyor.
Abi uygulamada ayarlayabiliyorsun. Çakarlı mı olsun sabit mi yansın?
Kendi farı var. Bak kapak var. Şarj yeri burada. Kanka satayım mı?
Bir oradan sıkın ki.
Ben sana işini öğretemem Atakan'cığım.
Allah razı olsun abi ama ben Soyayım abi.
Sen Yakında servis açıyormuş, scooter servisi, tamirat.
Yok abi.
Sadece alyanla sıkıyor. Şimdi ben biliyorum Atakan bütün videoları izlemiştir, anladın mı YouTube'daki? O yüzden ya bu adamdan daha iyi kimse bilemez yani.
Abi ben ufak bir araştırdım. Tarık abi falan da söyledim. Allah razı olsun, o da araştırdı.
Ufak araştırma bir haftadır şey.
Ya uyumuyorum abi ben bir hafta.
<laughs> Sallantı da gitti.
<laughs> Hissi nasıl bir bakın aynen.
Sallantı gitti abi. Aynen. Şimdi Atakan uygulamasız kullanılmıyor mu?
Tamam kurun abi uygulamayı.
Abi kullanılıyor mu bilmiyorum. Daha denemedim.
Hadi deneyelim.
Dur, kullanılır kullanılır.
Tamam deneyelim abi. Hadi bakalım bismillah.
Gel abi. Şimdi bunu biz basılı tutuyorum. Evet. Ne dedi? Bluetooth'la ilgili uyarısını veriyor büyük ihtimalle. 3 diş şarjımız var. %60, %80, %100 oluyor. Yani burası 5 dişten oluşuyor. Hız göstergemiz. Bluetooth'un aktif olduğunu gösteriyor. Bir kere basınca farları yakıyor mu? Evet bak farlarımızı yaktı şu anda. Bir kere basmaya. Arka stoplar yanıyor mu? Evet, arka stoplarımız yanıyor.
Aa sen de çakarsız.
İşte ayarlardan demek ki.
Ha yok şey şu an normal yanıyor, bastığında çakar yanıyor bak be.
Bakalım. Oo güzel. Ceza yemeyiz inşallah.
Drive'daymış. İlk kere basınca mod değiştiriyor. Spor oldu. Bu yürüme versiyonu böyle şey gaza bassan da 5'le gidiyor abi yanında.
He tamam.
Yine ilk kere bastın. Eco. Modları böyle değiştiriyorsun.
Evet biz onu her zaman gibi hemen ne yapıyoruz?
Dur abi dur, daha rodajı var. Bir şöyle bir bin üzerine ya,
Hemen.
Hemen spor abi.
sporu alma.
Ben bir çıkayım mı?
Hadi.
Bakalım gidecek mi abi?
Heves ettim biliyor musun?
Hadi hadi. Önce frenine bak ama yoldayken şurada.
Ha fren ayarı yapacak mıyız?
Abi dene.
Önce bir bak da.
Tamam.
Belki ayarlı gelir bir şey olur.
Bence.
Abi bir adım attıktan sonra gitmiyorsa gitmiyordur.
Ha, gidiyor.
Gidiyor mu?
Gitmiyor.
Allah Allah. Gidiyor.
Yok gibi de.
Gidiyor gidiyor değil mi?
Evet.
Gitti.
Oğuzhan abi harbi yakışıyor mu?
Uzun zaman oldu.
Efendim merhaba. Merhaba, scooter'ınız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
YouTuber'ım. Deniyoruz. Gitmiyor.
<laughs> Fail videosu. Yavaşlama oldu.
Atakan bu 10'la gidiyor kanka. Sen beni kandırdın mı?
Abi ben uygulama bağlıyken Eco'da 12 falan gördüm.
Heh. Tamam.
Spor'da da 25 sabit.
Spor aldım 10'la gidiyor.
Abi o zaman bağlantıyı bekliyor.
Ayar yapacağız değil mi? Değişmiyoruz yani. Drive'la S'i aldım, arada bir şey fark etmedi yani. Dediğin gibi uygulamaya bağlantı istiyor olabilir.
Ha. Tamam.
Tarık gel denemek istiyor musun? Denedin mi sen?
İstiyorum. Yok yok, freni sık ya. Baksana. Tam şu an.
Bilmiyorum. <laughs>
Yapıyorum. 16.
Demek o uygulamayı yükleyeceğiz.
<laughs> Bak ama kombine fren çalışıyor.
Güzel ama
Bak arkaya da tutuyor.
evet iki tarafı tutuyor.
Önü kısık olduğu için şu an tam tutmuyor.
Evet.
Ama yine tutuyor yani, önü de tutuyor.
Güzel. Şöyle bir ayaklığımız da bulunuyor. Cihazın son hali bu.
Gayet keyifli görünüyor. Biz bunları köyde, bağda, dağda, çayırda her yerde kullanacağız. Bakalım nasıl performans sergileyecek. Özellikle bayırda denemek istiyorum.
Altı yüksek.
Yüksek yüksek o vurmaz öyle. Ama bizim bayırı çıkarsa abi her işi görür bu. Göreceğiz bakalım.
Bir ayak desteği gerekebilir abi bayırda. Bak benim ayakla ittirme.
Onu yaparız. Atakan yemin ederim var ya.
Arkaya şunda
Bugün her şeyi yaşadı adam ya.
burada gizli. Abim görüşürüz.
Çantalarınızı alın.
Hayırlı uğurlu olsun. Kendine iyi bak. Bekliyorum en müsait zamanında.
Allah razı olsun. Beni borca soktuğunuz için teşekkür ederim.
Abi görüşürüz.
<laughs> Kendinize dikkat edin.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi kendinize dikkat edin. Arkadaşlar ben de şimdi eve doğru geçiyorum.